Durur mu? Dünya baki olur mu? Güzellikler durur mu? Mağrurlanma arkadaş, sana secde olur mu? Mağrurlanma padişah, sana secde olur mu? Ha Mevla'ya Mevla'ya, gel Mevla'ya Mevla'ya. Bugün var yarın yokuz, sen de sığın Mevla'ya. Mevlana gel diyorken, Yunus Hakk'a ererken, ömür gelip geçerken, sen de sığın Mevla'ya. Ömür gelip geçerken, sen de sığın Mevla'ya. Ha Mevla'ya Mevla'ya, gel Mevla'ya Mevla'ya. Bugün var yarın yokuz, sen de sığın Mevla'ya. Ha Mevla'ya,
Mevla'ya, Mevla'ya, gel Mevla'ya, Mevla'ya.
gel Mevla'ya Mevla'ya.
Bugün var yarın yokuz, sen de sığın Mevla'ya.
Bugün var yarın yokuz, sen de sığın Mevla'ya.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Maşallah çok güzel bir giriş yaptınız.
Eyvallah, eyvallah usta.
<laughs> Bizim standart klasik girişlerimiz dışında güzel bir giriş oldu.
Evet.
Değerli takipçilerim, bu akşam e, Eskişehir'in mahalli sevilen sanatçısı Bülent Çıraklı Bey ile beraberiz. Özel rica ettik, dedik ki ilk yayınımızda e, böyle Ramazan akşamı güzel bir hoş sada bırakalım, ilahili böyle bir başlangıç yapalım dedik. O da sağ olsun bizi kırmadı. Siz de tanıyorsunuz Bülent Çıraklı, kendisi aslen Emirdağlı ama artık burada doğup büyümüş, Eskişehirli olmuş ve Eskişehir'de oldukça sevilen e, sanatçımız, halk müziği sanatçısı kendisi.
Aynen.
Besteleri var. E, ne bileyim böyle güzel e, e, repertuar oldukça geniş. Eskişehir'de her yerde görebilirsiniz Bülent Çıraklı'yı. Evet, Kanal yirmi altıda da şu anda sanırım programı devam ediyor.
Evet.
Biz de bu akşam e, sağ olsun bizim yayınımıza YouTube kanalı biliyorsunuz şu anda Eskişehir T V inşallah yayına başladı. E, oradan da e, yakında bu yayınlarımızı size ulaştıracağız. Şu anda Facebook üzerinden size duyuruyoruz. E, bunlar kaydoluyor, oradan da yayınlanacak. Evet Bülent Bey, e, biz sizi çok kısa bir tanıttık ama biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Evet Abdullah abi.
Evet.
Öncelikle e, tüm izleyenlere hayırlı akşamlar diyelim.
Evet.
Mübarek Ramazan gününde Rabbim inşallah herkesin e, ömrünü bereketli eylesin diyelim.
Amin inşallah.
E, inşallah şu korona illetinden de musibetinden de Rabbim herkesi inşallah korusun, bir an önce kurtarsın diyelim.
Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar dileyim ben bu Ramazan akşamından. <clears throat> Beni zaten herkes çoğu tanıyor, siz de anlattınız. Bülent Çıraklı ben. Aslen dediği gibi Emirdağlıyım ama bir yaşından beri Eskişehir'deyim, artık Eskişehir'deyiz. Doydu, gelirken dedin ya arabada, doğduğun yer mi, doğduğun, doğduğun yer mi he, diye.
Bu, evet.
Burada doğuyoruz artık, buralıyız yani.
Zaten Emirdağ Eskişehir çok uzak yer değil yani.
Dediğim gibi aynen aynen. Biz Kanal yirmi altıda da üç yıldır Yörelerimiz, Türkülerimiz canlı program yapıyoruz. Ee, bu yıl ara vermiştik. Ee, üç yıl oldu, orada devam ettik. yedi albüm yaptım.
Maşallah.
Ee, evet. En son e, daha önce e, beni en çok izleyen kitlem En Büyük Asker Bizim Asker. iki bin, iki bin, e, şey, doksan sekiz yılında En Büyük Asker Bizim Asker albümü üç yüz otuz bin sattı Türkiye'de.
O sizin şeyiniz miydi?
Evet. Bizi meşhur eden oydu yani.
Oydu en büyük kas.
He, aynen.
Evet.
Derken öyle öyle devam etti. Ee, Vatan T V'de program yaptık. Daha sonra e, en son işte Kanal yirmi altıda program yaptık. Canlı program yaptık. Valla ne diyeyim?
Evet.
Bülent Çıraklı burada işte.
Evet, Bülent Çıraklı bu diyorsunuz.
Aynen.
Şimdi tabii genelde ben mesela böyle mahalli sanatçılar, e, bir şehirde yetişmiş, o yörenin insanı tarafından sevilen sanatçılar esasında çok böyle sizin gibi değerli, kaliteli sanatçılar var ama böyle ulusal e, düzeyde, ülke bazında e, yani e, ses getirecek sanatçılar ama maalesef kendi e, bulundukları yerden bir türlü çıkamıyorlar. Mesela sizin gibi böyle sesi çok güzel bir insanın Türkiye çapında tanınmış olması lazım bana göre. Ben sesinizi çok beğeniyorum. Hani şey için söylemiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ee, ya bu iş biraz da nasip işi. Biz, ben İstanbul'da çok kaldım. Ee, iki klip çektik dedim ya, İstanbul'da çektik.
Evet.
Ee, Dimedik mi? Ondan sonra da A Benim Sömsöm Yarim. Ona klip çekmiştik biz.
Hmm.
Ee, derken bazı olumsuzluklar oldu. Sonra ben İstanbul'dan döndüm geldim. Ee, bakıyorum iyi ki de dönmüşüm. Yani İstanbul piyasası, yani tamam meşhurluk, şeylik, göz önündelik biraz e, herkesin nefsine iyi gelmeyebilir, gelebilir.
Evet.
Bu tabii kişileri bağlar.
Evet.
Ama e, ben ne bileyim pek hoşlanmadım. İstanbul'un biliyorsunuz arka sokakları var. O arka sokaklar tehlikeli olduğu için.
Görünen yüzü var, görünmeyen yüzü var.
Aynen görünmeyen yüzü var.
Evet.
O yüzden döndüm geldim, bakıyorum iyi ki de gelmişim elhamdülillah. Evlendik, barklandık ondan sonra gelenden sonra. Çoluğumuz çocuğumuz elhamdülillah üç tane, üç tane çocuğumuz var.
Kaç çocuk? Maşallah. Yani siz Cumhurbaşkanımız en az üç çocuk demişti.
Aynen aynen. Orayı yakaladık biz yani.
<laughs> Onu yakalamışsınız.
Elhamdülillah. Reis ne derse o yani.
Evet.
<laughs>
Maşallah. Mesela burada bizim yine mahalli sanatçımız var. Türkiye çapında tanıtan Mithat Körler abimiz var. O da yani gerçekten sevilen bir sanatçı.
Evet evet evet. Aynen. Mithat abiyle sürekli beraberiz. Zaten en son e, yılbaşı program, buradan selam olsun Mithat abiye de.
Evet. Ona da buradan selam gönderelim inşallah. Evet.
En son yılbaşı programında beraberdik. İki, iki yıl, üç yıl önce Belçika'da beraberdik Mithat abiyle.
Mithat abi de iyidir. Eskişehir'in sevilen yüzü, sevilen sesi.
Evet. Şimdi sanırım e, Bülent Bey, e, sizi farklı kılan biraz e, hem halk müziği söylüyorsunuz hem ilahi söylüyorsunuz. Yani diğerlerine evet.
Ya ilahi derken şimdi şöyle, ben ilahi e, bir, yani ne diyeyim, görsel platform, platformda ben ilahi söylemiş birisi değilim aslında.
Heh. Ama sesiniz gidiyor ona, hoşunuza gittiği için biz de dedik Ramazan akşamı biz bundan istifade edelim.
Yani tabii ki illaki yani Ramazan akşamı aynen aynen.
Evet.
Ee, biz tabii ki dini vecibelerimize biraz da düşkün birisiyim elhamdülillah.
Ha, bu arada Ramazan nasıl geçiyor onu da soralım.
Ramazan bereketli geçiyor şükür elhamdülillah.
Evet.
Evden dışarı zaten çıkmıyoruz. Çoluk çocuk hep beraber evdeyiz. Elhamdülillah. Ço- çocuklar aynen aynen.
Çocuklar babalarına doyuyorlar herhalde bize. Evet.
Elhamdülillah onlar da oruçlarını tutuyorlar. Hep beraber ibadetimizi yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz elhamdülillah.
Yani geçmiş Ramazanlara göre biraz, biraz daha sanki böyle ibadet yoğun bir şey geçiyoruz değil mi?
Yani
Evde kal Türkiye şeyinden dolayı herhalde.
ya işte abi cami kapalı, her yer kapalı, ne yapacaksın? Camiyi eve getireceksin abiciğim.
Evet.
Doğru muyum şimdi?
Çok doğru.
Yani madem öyle gidemiyorsak camiyi eve getireceğiz. Evde ibadetimi yapacağız. Bu kadar basit yani.
Evet. Allah kabul etsin inşallah.
Abi cümlemiz inşallah.
Zaten burada reklam olsun diye demiyorum ama gündüz aradığımda da e, telefonuma cevap verememiştim. Maşallah mukabele okuyordunuz, onu da buradan söyleyelim.
Elhamdülillah.
Bu işin riyası olmaz ama örnek olması açısından söylüyorum. Yani e, sanatçı e, ibadet yapmaz, namaz kılmaz gibi bir şey Türkiye'de bir şey algı var.
Yok öyle bir şey.
Yani onu evet.
Biz insanız, Rabbimin kuluyuz. Yani e, elhamdülillah Rabbim nasip etti, iki kere Umre'ye gittim geldim ben.
Maşallah.
E, o bambaşka bir duygu. Rabbim gitmeyen herkese de nasip etsin.
Amin.
E, yani biz Allah'ın kuluyuz.
Evet.
Kulluk görevimiz neyse onu yapmaya çalışıyoruz elhamdülillah.
Şu anda tabii Eskişehir'de Ramazan ayında böyle bir şey daha fazla, işte yardım dernekleri, şahsi yardım yapanlar falan.
Tabii tabii.
Siz de böyle aktivasyonlarda yer alıyor musunuz? Yani zaman zaman çağırıyorlardır muhtemelen.
Abi açıkça söyleyeyim, daha daha önce
Çünkü geçmişte de böyle yoğun bir çalışma ortamındaydınız.
aynen aynen.
<laughs> Evet, siyaset olarak siyaset de yaptınız.
Evet, siyasette de eee, çok uğraştık biliyorsun.
Evet.
Eee AK Parti Uzunpazar İlçe Başkan Yardımcısıydım. Orada
Programların sunuculuğunu yapıyordunuz zaten her şeyde size.
e, elimiz mikrofona yatkın olduğu için dediler sen bu işi yaparsın, dilin dönüyor dediler.
Evet, aynen. Evet.
Biz de çıktık, ne gerekiyorsa yaptık elhamdülillah. Yani e, verilen göreve layık olmak lazım. Onu iyi ve e, en güzel şekilde yapmak lazım. Ben öyle birisiyim yani. Biraz disiplinim vardır yani o konuda.
Evet. Şimdi bir de tabii inşallah ilahiler söyleyeceğiz de. Şimdi Eskişehir'de genelde böyle e, Sirsarlı, Emirdağlı fıkraları falan anlatılır. Biraz Emirdağlıları anlatır mısın? Nasıl insanlardır?
Vallahi Emir abi Emirdağlı, Emirdağlı deyince e, Avrupa gelir akla.
Yani <laughs> evet.
Gurbetçisi çoktur. E, en çok Belçika'da e, yüz yüz otuz bin civarında Belçika'da hemşerimiz var.
Bayağı varmış. yüz otuz bin.
Evet, ben de sürekli gidip geliyorum.
Peki orada Belçika ile bağlantınız var.
Yani düğünler, programlar oluyor, gidip geliyoruz.
Evet.
Fransa'da var, Hollanda'da var, e, Avrupa'nın her yerinde var. Buradan gurbetçi hemşerilerimizin hepsine hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar dileyelim. Selamlarımızı da iletelim.
Evet.
Yani Emirdağ'ın olmadığı yer yok.
Hatta Emirdağ'ında bile varlar yani.
<laughs> Yani.
<laughs> Evet.
Yani Emirdağ'ın olduğu yer yok.
Evet.
Avrupa'da daha doğrusu daha çok.
Yani Emirdağlılar benim bildiğim kadarıyla bir de böyle cömert insanlar. Yani ellerindeki imkanlar gerçekten yani bize de böyle yurt dışından yardımlar geliyor.
Yani illaki.
Şunu şuraya verin, bunu buraya verin. Yani Ramazan'da daha çok şeyler var.
Aynen aynen. Ya illaki millet olarak zaten öyleyiz de bizim hemşerilerimiz de gayet, yani millet, bizim hemşerilerimiz de gayet o konuda duyarlıdır.
Öyle bir değil mi? Sahavet yönümüz var. Evet.
Ramazan'da e, daha da çok duyarlıdır. Sağ olsunlar, geçenlerde ben e, izliyorum. Avrupa'dan bildiğim kadarıyla bir iki tır bakliyat geldi. Yani Avrupa'dan geldi derken ücretini ödemişlerdir. Buradan gelmiştir sonuçta.
Evet.
Hani diyeceğim e, Emirdağ'ındaki aşevine geldi. Belediye Başkanımız Serkan Koyuncu'ya da buradan selam olsun. O da e, Serkan iyi çalışır.
Güzel çalışıyor Serkan Bey. Hakikaten ben birkaç kez reklamını yaptım.
Serkan kardeşimiz iyidir.
Evet.
Sürekli görüşürüz. Çalışkan birisi, genç, dinamik. Ona da yakışıyor. Ee, diyeceğim yani hemşeri, Emirdağlı hemşerilerimiz hem vatansever hem yardımseverdir.
Evet. Maşallah. Hani derler ya Sivrihisarlar demiş Allah Emirdağlı'ya versin ya da Sivri, Emirdağlı mı demiş Sivrihisar. <laughs> O nasıl diyor? <laughs>
Girme oralara, boş ver ya.
Ya bu işin fıkrası nasıl? Karadenizlerin fıkrası var. Bu da böyledir. <laughs> Onu bir anlatın.
O şeytan meytan işi, onu karıştırma abi, boş ver.
<laughs> Öyle mi? Ramazan'da şeytan yok diyorsunuz ya.
<laughs> Şeytana girmeyelim abi. Zaten bağlı, zincirde bağlı. Boş ver, üstüne düşme fazla.
<laughs> Öyle mi? Uyandırmayalım uyuyanları.
Uyandırmayalım.
O zaman e, ilahiye devam edelim.
İlahiye okuyalım abi.
Evet.
Bildik, bildiğimiz ilahilerden şöyle.
Evet.
Sevdim seni mabuduma diyelim mi abi?
Heh, evet. Olur inşallah.
Hadi bakalım. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı yerden geçerek ben Ravzana geldim. Evladı yerden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını met etmede Kur'an diye sevdim. Ahlakını met etmede Kur'an diye sevdim. Kurbanın olam Şah-ı Resul, kovma kapından.
Kurbanın olam Şah Resul, kovma kapından, didarına müştak olacak Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olacak Yezdan diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim.
Maşallah, tebrik ederiz, teşekkür ederiz. Sesiniz gerçekten güzel.
Estağfurullah.
Bunun arkasından şey olur mu?
Ne olur mu?
Cürmüm ile geldim sana.
Olur tabii.
Ya da <laughs> için söylüyorsun. Evet.
Ey rahmeti bol padişah.
Evet. Ey rahmet bol Fatih. Ben de çok severim bu ilahi. Evet.
Cürmüm ile geldim sana. O zaman hemen bir ilahi daha okuyalım.
Evet.
Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Subhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Senin adın Gaffar iken, ayıp örtücü settar iken, kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana. Kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana.